Evet, bugün CSGO'da lobi trolleyeceğiz. Şimdi beni lobiye bir davet etsinler. Bekliyoruz.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലി.
Merhaba. Cevap versenize amına. Çıkıyorum, cevap vermediler. <laughs> This night, this night. Ananı çıkmayın artık. Sedat, Sedat, Sedat.
Efendim.
Sedat, Sedat!
Efendim la ne bağırıyorsun ne?
<laughs> Attılar. <laughs> Kray Anime.
He canım.
Nasılsın?
Amına koyayım. Ne yaptın? Hilen güzelmiş kankam.
Nasılsın?
İyiyim iyi, hilen güzelmiş.
Ne hilesi?
Bu sen karşı takımda mıydın lan?
Yarrağımın hilesi.
Ne?
Amına kodum hilen var.
Oğlum nereden
Lan şey misiniz siz?
Ne yapayım?
çıkardın lan hile olduğumu?
Kanka hilesin.
Nereden çıkardın lan hile olduğumu?
<laughs> Kanka hilesin çünkü.
Lan nereden çıkardın hile olduğumu?
Oyuna girince göreceğiz.
Öyle girecek, göreceğiz.
Oğlum öldü.
Ananı göreceğiz, ananı ananı.
Ya işte kaç yaşına gelmiş hala ana bacı katıyor aptal orospu çocuğu.
Şimdi orospu çocuğu ana değil mi amına koyayım?
Katmasaydın.
Tamam neyse hadi kabul edin.
Şimdi size piçlik yapacağım.
Sen bir orospu çocuğusun.
Kanka report edin şuna.
<laughs>
Sizce.
Kanka onayla işte ya.
Al başını, al başını. Pu.
Hadi sana yarra.
Hop, pu.
Bamya sevmiyoruz orospu çocuğu.
At şunu.
<laughs> Adamlar iyi sövdü ama bak. Bak gerçekten çok güzel sövdüler. DJ, DJ, ananı. Mr. Spy, Mr. Spy, Mr. Spy kulağını götüne sokmuş herhalde. <laughs> Ya çok insanları çok rahatsız ediyorum. Ben bu videoyu kapatmak istiyorum şu an. İnsanları çok rahatsız ediyorum. Hadi hoşçakalın.